Kuzeyboru hissedarları iki bin yirmi beş yılı temettü tarihini merak ediyor. Şirket iki bin yirmi dört yılında temettü ödemesini yirmi altı Haziran'da gerçekleştirmişti. iki bin yirmi beş yılı temettü tarihi henüz açıklanmadı. Ancak geçmiş yıllardaki uygulamalar göz önüne alındığında benzer bir dönemde ödeme yapılması muhtemeldir. iki bin yirmi dört yılında Kuzeyboru, Malatya'da yirmi beş milyon dolarlık yatırımla C T P kompozit boru üretim tesisini faaliyete geçirdi. Bu tesis tam kapasiteye ulaştığında üç yüz kişiye istihdam sağlayacak. Ayrıca şirket yurt içi ve yurt dışında toplam iki yüz otuz sekiz milyon Türk liralık boru satış sözleşmeleri imzalayarak iki bin yirmi dört yılı satış hedeflerine yüzde beş virgül yirmi üç oranında katkı sağladı. Teknik analiz açısından Kuzeyboru hisseleri iki bin yirmi dört yılında istikrarlı bir yükseliş trendi gösterdi. Yatırımcılar hisse senedinin performansını yakından takip etmeye devam ediyor. Bu tür içeriklerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Siz hangi hisse hakkında video görmek istersiniz? Yorumlarda belirtin. Unutmayın, bu video yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır.